Arkadaşlar merhabalar, S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Hoş geldiniz. Gençler, türevin geometrik yorumuyla devam ediyoruz. on dördüncü testi çözeceğiz. Konu anlatımını bitirdik türevin geometrik yorumuyla ilgili ve ilk sorumuza vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi bu fonksiyonun grafiğine eksi bir apsisli noktasından çizilen teğetinin eğimi soruluyor. Yani aslına bakarsan ne soruluyor hocam? F'in, F'in türevinde eksi bir soruluyor. O halde f'in türevini alıyoruz. F türev x eşittir dört x küp eksi altı x artı bir'dir türevi. Ve bu türevde yerine eksi bir yazıyoruz x gördüğümüz yerlere. Böylelikle eksi dört artı altı artı bir geliyor. Bu da bize üçü veriyor. Yani cevabımız üç olmalıydı gençler. Geldim ikiye. Bu eğriye x eşittir bir apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi on iki olduğuna göre a kaçtır diye soruluyor. Yani f'in türevinde bir eşittir on ikidir demek istiyor bize. Ve ne soruluyor? A. O halde f'in türevini bir alalım sizle beraber. F türev x eşittir üç a x kare artı iki a x artı a yapar. Ve ben burada biri yerine yazacağım. üç a artı iki a artı a gelecek ki bu da bize altı a'yı verir. altı a on iki ise a ikidir efendim. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Geldik üçe. Yine iki apsis noktadan çizilen teğetin eğimi soruluyor. Yani aslına bakarsan f türev iki soruluyor diyeceğiz. Burada bu fonksiyonun türevini almak lazım. F'in türevi dx eşittir. Neydi hocam? İçinin türevi. İç tarafa bakıyorsun. Şura, şurası var. bir x'in türevi artı kök iki x'in türevi de burada yine köklü ifadenin türevini uygulayacağım. İçinin türevi bölü iki çarpı fonksiyonun kendisi diyeceğiz. Ve daha sonrasında bölü iki çarpı dışarıdaki fonksiyonun kendisi, yani şu fonksiyon olacak gençler. Ve burada da iki yerine yazmam gerekiyor. Şimdi ise diyelim f türev iki eşittir. Attık kesir çizgisini. bir artı şu ikiler bir gitsin. ikiyi şurada yerine yazarsam dört gelir ve bir bölü iki olur burası. ikiyi şurada yerine yazarsam yine burası da iki gelir. iki artı iki dörttür. Kök dört yine ikidir. iki kere iki yine dört yapar. Burası da dörtmüş. Yani üst taraf üç bölü iki. Alt taraf bölü dört olduğu için çarpı bir bölü dört yazdım. Bu da bize üç bölü sekizi verdi. Yani cevabımız D şıkkında verilmiştir diyeceğiz gönül rahatlığıyla. Geldim dörde. Dördüncü soruda diyor ki x küp artı ax kare artı iki x eksi bir eğrisine üzerindeki x eşittir bir apsis noktasından çizilen teğeti x eksenine pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yapıyor. Şimdi bunun eğimi nedir? Tanjant yüz otuz beş derece eşittir eksi bir'dir. Yani aslına bakarsan f türevi birin eksi bir olması gerektiğinden bahsediyor. O halde biz bu fonksiyonun türevini alıp x gördüğümüz yere bir yazıp eksi bir sonucuna ulaşmamız gerekiyor.
F'in türevinde x eşittir üç x kare artı iki a x artı iki dedik. F'in türevinde bir eşittir üç artı iki a artı iki eşittir eksi bir ise iki a burada kalsın. Şuradaki üç artı iki olan beşi de karşı tarafa eksi beş diye atarsam eksi altı yapar. A sayısı kaç gelir? Eksi üçün ta kendisi. Yani cevabımız neymiş? B şıkkında verilmiştir diyeceğiz. Şimdi devam edelim beşinci örnekle. Bu eğrisine üzerindeki eksi iki ve dört apsis noktalarından çizilen teğetlerin eğimleri toplamı sıfır olduğuna göre. Yani ne demeye çalışıyor hocam, hemen söyleyelim. Hocam diyor ki f türev eksi iki ile f türev dördün toplamı sıfırdır demek istiyor. O halde a değeri kaçtır diye soruluyor. F'in türevini bir bulalım önce. F'in türevinde x iki x eksi a'dır. Eksi ikiyi yerine yazdım. F türev eksi iki. Eksi dört eksi a iken f türev dört ise bize sekiz artı a eksi a'yı verir. sekiz eksi a. Bu ikisini toplarsam eğer dört eksi iki a yapar. Bu da sıfır ise iki a dörttür. Ve a da böylelikle ikidir diyebiliriz. Doğru cevabımız da E seçeneğinde verilmiştir dedik. Geldim altıya. Bu eğrinin aşağıdaki noktalardan hangisindeki teğeti y eşittir dört x doğrusuna paraleldir? Yani aslına bakarsan eğimi dörttür diye soruluyor. Şimdi şöyle diyeceğiz. Aşağıda A B sıralı ikilileri verilmiş bize. Ve ben f türev a'yı dörde eşitlemem gerekiyor diyeceğiz. Peki yani buradaki ordinatlarla işimiz yokmuş. Sadece apsisleri türevde yerine yazacağız ve dört olur mu ona bakacağız. Şimdi şuraya bakalım. F türev x'i bir bulalım önce. üç x kare artı bir. A şıkkındaki apsis olan e, biri yerine yazıyorum önce. Apsis olan biri yerine yazdığım takdirde ne gelir? İşte dört gelir hocam. Tamam. Eğim dörtmüş. Ama bu fonksiyon bire dörtten geçer mi? Demek ki ordinat da önemliymiş. bir artı bir artı dörtten altıdan geçer. Yani bir için türev dört ama görüntü altı olacak. Bak bir için görüntü altı. Zaten bir için türevinde dört olduğunu bulduk. Demek ki doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir diyebiliriz. Geldim yediye. X üzeri dört eksi x artı dört fonksiyonunun grafiğine sıfır apsis noktasından çizilen teğetin denklemi bu olduğuna göre a kere b kaçtır diye soruluyor. Şimdi öncelikle şu doğrunun eğimine a. Yani f'in türevinde sıfırın a'yı vermesi gerekiyor. Tamam mı? Öncelikle bundan bahsedelim. F'in türevinde x'i bulalım. dört x küp eksi bir. Ben burada sıfırı yerine yazdım. sıfır eksi birden eksi bir geldi. İşte bu eğimdir ve a'ya eşittir. Demek ki buradaki a'mız eksi birmiş. Yani benim teğet doğrum eksi x artı b'ymiş gençler.
Peki şimdi fonksiyon, yani şuradaki fonksiyondan bahsediyorum arkadaşlar. Bu fonksiyonun varsayalım ki o sıfır apsisi noktasındaki görüntüsü şöyle bir şey. Tamam. sıfır apsisi noktasındaki görüntüsü bu. Ve şu da ax artı b. Hatta bu olmaz. Eğimi negatifti. Bari düzgün çizelim. Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sıfır için sıfır için fonksiyon nereden geçecek bir bakalım. Yaz sıfır yerine sıfır eksi sıfır artı dört dörtten geçecek. Şimdi sıfır için dörtten geçiyor. Okey. Şimdi o zaman doğru da sıfır için dörtten geçmez mi? Evet. O halde doğrumuz neydi? Eksi x artı b idi. sıfır yerine yazdım. sıfır artı b eşittir dört olacaksa demek ki b sayısı da dördün ta kendisiymiş. B'yi de dört bulduk. Eksi bir ile dördü çarp demiş. Doğru cevap eksi dörttür. Yani bu da bize E şıkkını gösterir. Demek ki cevap E'ymiş diyebiliriz. Geldim sekize. bir bölü x artı bir artı bir eğrisine. Eğrinin y eksenini kestiği nokta ki, ki x eşittir sıfırdır. sıfır apsisi noktadır. Kestiği noktadan ve üzerindeki x eşittir a apsisi noktasından iki tane teğet çiziliyor. Çizilen bu teğetler birbirine paralel olduğuna göre. Yani bu ne demek? Ee, y eksenini kestiği nokta için apsis sıfır olduğu için f türev sıfır buradan çekilen teğetin eğimini verir. iki, e, x eşittir a apsis noktadan çizilen teğet de f türev a'dır. Ve işte bunlar birbirine eşitmiş diyoruz. Şimdi ben fonksiyonumu biraz daha efektif yazmak istiyorum şunu. Y eşittir x artı birin eksi birinci kuvveti artı bir diye yazalım bunu. Y'nin türevi ne olur arkadaşlar? Y'nin türevi ise eksi biri başa attım. X artı birin eksi ikinci kuvveti çarpı ikinin türevi zaten bir. birin türevi de sıfır olduğu için onu yazmıyorum. İşte türevimiz buymuş. Hatta ve hatta eksi bir bölü x artı birin karesiymiş diyebiliriz biz y türeve. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi sıfırı yerine yazarsam eksi bir bölü birden eksi bir gelir. A'yı yerine yazdığım takdirde de eksi bir gelmesi gerekiyormuş. Bunu anladık. O halde yazalım. Eksi bir bölü a artı birin karesi eşittir eksi bir ise bak buranın bir olması lazım. Bunun için a'nın bunun için a'nın ya sıfır olması gerekiyor ya da eksi iki olması gerekiyor ki sıfırı zaten az öncekinde sağlatmıştık şurada. Demek ki a sayısı eksi iki olacakmış. A değeri kaçtır diye soruluyordu. Doğru cevabımız da C şıkkı olur diyeceğiz gençler. Evet, böylelikle ilk sayfayı bitirdik. Umarım senin de sayfan böyle dolu doludur, düzenlidir diyelim ve geçelim şimdi dokuzuncu örneğimize. Bu fonksiyonun grafiğine orijinden çizilen teğetin eğimi kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi orijinden teğet atacağız biz buna. Peki şimdi x küp artı iki fonksiyonunu düşündüğümüz takdirde, yani şöyle ve şöyle, Fonksiyonumuz x küp neydi? X küp hocam şöyle bir fonksiyondu. Peki o, e, x küp artı iki nedir? iki birim yukarı kaldırılmış halidir. Orijinden çizilen bir teğetten bahsediyoruz biz. Ben bu fonksiyona şu noktadan şöyle bir teğet atarsam bu teğet artık orijinden çizilmiştir de diyebiliriz. Bunu ben sana şöyle biraz da büyüteyim istersen. Şöyle yapalım ve şöyle yapalım, daha net bir şekilde görelim. Orijinden bir teğet attık. Peki şimdi şöyle düşünelim. Bizim bu teğetimizin ismi A X şeklinde olmak zorundadır. Neden? Orijinden geçmiş çünkü. Herhangi bir sabit terimi olmayacak. Daha sonrasında şuradaki apsisli noktamıza da biz K diyecek olursak bu nereden geçer hocam? K'nın küpü artı ikiden geçer. Değil mi? Pekala. Şimdi diyoruz ki o halde A soruluyor bize. K noktasındaki e, teğetin eğimi A'dır diyebilir miyiz? Bak A X'in eğimine A. O halde K noktasından atılan teğetin eğimi A'dır diyeceğiz. Peki madem öyle f'in türevini bir bulalım. F türev x eşittir üç x karedir. Demek ki f türev k'nın ne olmasını istiyor dedik. Yani üç k karenin ne olmasını istiyor? A olmasını istiyor dedik. Daha sonrasında bu eğim aynı zamanda karşı bölü komşuya da eşittir. Yani k'nın küpü artı ikiyi ben k'ya böldüğüm takdirdeki bu da bana k kare artı iki bölü k'yı verecektir. İşte bunun da ne olmasını istiyor? A'ya eşit olmasını istiyor. Yani üç k kareye eşit olmasını istiyor. O halde k kareyi karşıya gönderdim. iki bölü k eşittir. Ee, ne olur? iki k kare olur. Her iki tarafı ikiye böldüm. Böylelikle k küpün ne olmasını istiyor? bir. Yani k'nın ne olmasını istiyor? bir olmasını istiyor diyebilirim. Yani burası neymiş? bir. E şimdi hocam burası bir ise şurası kaçtır? E, üçtür. Yani şurası üç birim, burası bir birim mi? Eğim kaç? üç bölü birden üç. Demek ki eğim üç ise kimse kusura bakmasın, artık teğetin eğimi de üçtür diyeceğiz. Yani cevabımız ne olacak? E şıkkında verilmiştir diyeceğiz. İşlem hatası yaptım mı diye şöyle bir cevapları kontrol edelim. Yapmamışım, sıkıntı yok. Şimdi devam edelim onuncu sorumuzda. Fx x küp eksi iki x kare artı mx artı bir fonksiyonu veriliyor bize. Gx fonksiyonunu da f'e bağlı cinsten vermiş. Bak içerisinde f'i kullanmış, gördün mü? Tam olarak görmediysen şöyle göstereyim ben sana. İçinde f'i de kullanmış. Diyor ki bu fonksiyona iki apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi altmış olduğuna göre, yani aslına bakarsan şu söylenmiş, g türev iki eşittir altmış deniliyor bize. M kaçtır diye soruluyor. Şimdi g'nin türevi lazım bize. G'nin türevinde x eşittir iki x'in türevi iki zaten. Artı şuranın türevini alıyorum. İçinin türevi çarpı f türev iki x dedim.
Ve birin türevi sıfır zaten. Şimdi g'nin türevinde ikiyi bulmak için x gördüğümüz yere iki yazarsak iki artı iki çarpı f türev dördü elde etmiş oluruz. Şimdi bana f türev dört lazım. O halde f'in türevinde x'i bulalım. F'in türevinde x, yukarıdakinin türevini alıyorum şimdi. üç x kare eksi dört x artı m'dir. F'in türevinde dört lazım olduğu için x gördüğüm yere dört yazıyorum. dördün karesi on altı, üç kere on altı kırk sekiz yapar. Eksi dört kere dört on altı artı m gelir. kırk sekizden on altıyı çıkardım. otuz iki, otuz iki artı m geldi burası. Yani şurası otuz iki artı m'miş. iki artı iki parantezinde otuz iki artı m eşittir. Eğim altmış olduğuna göre altmışa eşittir diyeceğiz. Bu durumda şu ikiyi karşıya attım, elli sekiz geldi. Her iki tarafı ikiye böldüm, burası yirmi dokuz oldu. otuz ikiye m ekleyince yirmi dokuz oluyorsa m eksi üçün ta kendisidir. O halde m sorulmuştu. Cevap da eksi üçtür diyeceğiz sevgili gençler. Geldim on bire. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir f fonksiyonunun grafiğine bire sekiz noktasından çizilen teğeti x eksenini eksi üç apsisli noktada da kesmekteymiş aynı zamanda. Şimdi şöyle bir olay var. Şöyle bir fonksiyon düşünelim, tamam mı? Daha sonrasında şöyle y eksenimiz olsun, şöyle x eksenimiz olsun. Hatta bu x eksenini biraz daha şöyle yaklaştıralım. Şöyle yapalım. Tamam, hatta şöyle dursun. Şimdi diyor ki sen gideceksin kardeşim diyor. Şuradan bir tane teğet atacaksın. Atalım şöyle. Şurası eksi üç olsun. Hop, şöyle bir teğet attık arkadaşlar. Diyor ki bu teğet x eksenini eksi üçte kesiyor. Ama sen bu teğeti bir apsisi noktada atmıştın ve hatta fonksiyon içinde burası sekizden geçiyor diyor. Yani şurası sekiz birimdir diyor. Yani burası dört birimdir diyor. Yani bu teğetin eğimi ikidir diyor sekiz bölü dörtten. Yani aslına bakarsan biz f birin sekiz olması gerektiğini bilirken aynı zamanda f türev birin de sekiz bölü dörtten iki olması gerektiğini çok rahat bir şekilde anladık. Peki şimdi bizden istenilene bakalım. Bu limit değeri kaçtır diye soruluyor. Hocam öncelikle sen biri yerine yazarsan şurası ne gelir? f bir gelir. Şurası ne gelir? F türev bir gelir. Alt taraf ne gelir? iki gelir. f bir kaçtı? Hocam sekiz. Bak burası sekiz. Artı f türev bir kaçtı? Hocam iki. Artı bir de altımız var. Üst taraf ne oldu? on altı. Bölü alt tarafta bir de ikimiz var. Demek ki cevabımız ne olacak? sekiz olacak. Yani cevap B seçeneğinde verilecek sevgili gençler. Devam ediyorum on ikinci soruyla. A pozitif gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı üç x kare artı iki x artı iki fonksiyonu verilmiş. F fonksiyonunun grafiğine üzerindeki A noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi F A değerine eşit olduğuna göre A kaçtır diye soruluyor. Yani F türev A eşittir F A'ymış sevgili arkadaşım.
Peki gel o zaman f'in türevini bir bulalım. F türev x eşittir altı x artı ikidir. F türev a ne yapar? altı a artı iki yapar. Hemen yazdım buraya altı a artı iki diye. F A neydi peki? Onu da yerine yazarsın f fonksiyonunda. üç a kare artı iki a artı ikidir dersin. Daha sonrasında şunları sağ tarafa postalarsam üç a'nın karesi eksi dört a eşittir sıfır gelir, ikiler birbirini götürdü. Sen burada a parantezini aldın, bunu üç a eksi dört geldi eşittir sıfır dedim mi? Yani bu durumda ya a sıfırdır ya da a dört bölü üçtür. Lakin a pozitif dediğine göre a sıfır olamaz. Kaçmış? dört bölü üç. O halde doğru cevabımız da C seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi bunu da çözdük. Geldik on üçe. iki x kare artı x artı on sekiz eğrisinin bir teğeti e, sıfıra iki noktasından geçtiğine göre. Peki bu diyor teğetlerin değme noktalarının apsisleri çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Hangi e, teğeti, yani nereden atılmış bu teğet bilmiyorsun. Varsayalım ki bir M noktasından bu teğet atılmış olsun. M demeyelim, eğimle karışabilir. A diyelim. Bir A apsisli noktadan teğet atılmış. Yani teğet atılan noktaların apsislerine A diyelim. Çünkü iki farklı noktadan teğet atılıp yine sıfıra iki noktasından geçiş yapabilir bu. O halde şöyle düşünelim. A için fonksiyon nereden geçer? Hocam A için bizim fonksiyonumuz iki a kare artı a artı on sekizden geçiş yapar. E, aynı teğet sıfıra iki apsi, e, koordinatlı noktadan geçmiyor mu? Evet geçiyor. O halde dersin ki sen burada iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulabilirsin. E bulalım hocam, nasıl yapıyorduk? E, ordinatlar farkı, yani iki a kare artı a artı on sekizden ikiyi çıkarırsan on altı gelir. Bu ordinatlar farkı. Apsisler farkı da a'dan sıfırı çıkardın, a geldi. Bu bize neyi verecek? Eğimi. Peki ben a apsis noktadan atılan teğetin eğimini farklı biçimde nasıl buluyordum? F türev a ile. Bu da ne yapar hocam? dört a artı bir yapar. Demek ki bu da dört a artı bire eşit oluyormuş. Şunu aldın karşı tarafa salladın. iki a'nın karesi artı a artı on altı eşittir dört a kare artı a geldi. A'lar bir kere gitsin. iki a kareyi bu tarafa salladım. iki a kare eşittir on altı oldu. A kare eşittir sekiz geldi. A neymiş? iki kök iki veyahut eksi iki kök ikiymiş. Hayırlı olsun. Hangi noktalardan teğet atılması gerektiğini bulduk. İşte bu teğetlerin değme noktalarıdır, apsisleridir. iki kök iki ile eksi iki kök ikinin çarpımı sorulmuş bize. Eksi sekiz cevabı verir. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir diyeceğiz. Geldik on dörde. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere ax kare artı bx eğrisi verilmiş. Bu eğriye üzerindeki eksi bire üç noktasından çizilen teğet doğrusu y eksenini sıfıra eksi dört noktasında kesmekte. Diyor ki a kere b kaçtır? Şimdi şöyle bir olay var.
Eğrinin üzerinde eksi bire üç diye bir nokta varmış. Demek ki bu eğri eksi bir verildiği zaman x gördüğümüz yere y'si üç çıkıyormuş. üç eşittir a eksi b yapar. Bak a eksi b'nin üç olması gerektiğini anladım. Bu bir. İkinci olarak, ikinci olarak bir eğrimiz var ve bu eğriye sen gidip bir teğet attığın takdirde bu eğri y eksenini aynı zamanda nerede kesiyormuş? Bak sıfıra eksi dört noktasında kesiyormuş. Bak burası eksi dörtmüş. Tamam mı? Peki o zaman x eksenimizde varsayalım ki şuralarda bir yerdeymiş. E peki hocam ben buradan şunu yapabilir miyim? Şu nokta neymiş? Bu nokta eksi bire üçmüş hocam. Peki bu nokta neydi? sıfıra eksi dörttü. O zaman ben iki noktadan geçen teğetin eğimini bulabilirim. üçten eksi dördü çıkardım yedi. Eksi birden de sıfırı çıkardım eksi bir. Eğim eksi yediymiş. Eşittir diyorum. Peki ben bu eğimi başka nasıl bulabilirim? Hocam şunun türevini alırım. iki a x artı b gelir. Ve götürürüm. Eksi bir noktasından çizilen teğet doğrusuysa eksi biri yerine yazarım. Ve böylelikle neyi bulmuş oluruz? Eksi iki a artı b'yi bulmuş olurum. Bunu da eksiyle çarparsam iki a eksi b eşittir yediymiş. Peki a eksi b kaçtı? Hocam bu da üçtü. Çıkarırsan a eşittir dört, b eşittir bir gelir. Bunların çarpımı sorulmuş. Çarpım dört kere birden dörttür. Yani cevabımız C şıkkında verilmiştir diyebiliriz sevgili gençler. Geldim on beşe. X küp eksi üç x kare eksi on iki x artı bir veya eksi bir orası sanırım. Ee, bakalım <laughs> soruya göre düşünelim artık. X eksenine paralel teğetlerinin değme noktalarının apsisleri çarpımı sorulmuş. Hemen şunu yapacağız. Ee, işlem basit aslında. Bunun türevini alalım. Y'nin türevi eşittir üç x kare eksi altı x eksi on iki. Şimdi x eksenine paralel teğetleri diyorsa türevini sıfır yapan değerlerin apsisleri çarpımı sorulmuş. E türevi bu. Bunu sıfırlayan değerlerin apsisleri çarpımı bu türevin kökler çarpımıdır. Yani eksi on iki bölü üç c bölü a'dan eksi on iki bölü üçtür. Yani eksi dörttür diyeceğiz. Cevabımız C. Buraya da istediğimizi yazabiliriz. Artı veya eksi yazabilirsiniz. Fark etmez sevgili arkadaşlar. Orada bir basım hatası olmuş açıkçası. Devam. on altıncı örnek. X üzeri dört artı ax artı b eğrisinin x eksenine ikiye sıfırda teğet olduğuna göre b eksi a farkının değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ikiye sıfırda teğetmiş. ikiye sıfırda teğet. Yani ben ikiyi yerine yazdığım zaman sıfırdan geçecek, o kesin. ikiye sıfırda teğet olanın içerisinde x eksi ikinin karesi gibi bir de bir çarpan vardır. Bundan kaynaklı ben bunun türevini aldığım takdirde f'in türevinde iki değerinin de sıfır olması gerektiğini anlarım. O halde türevini alalım. dört x küp artı a gelir. ikiyi yerine yazdım. ikinin küpü sekiz çarpı dörtten otuz iki artı a'nın sıfır gelmesi lazım dedik. A kaçmış hocam? Eksi otuz ikiymiş.
Fonksiyonu baştan yazarsak fx eşittir x üzeri dört, a'mız eksi otuz iki idi. Eksi otuz iki x artı b gelir. E, iki için yine sıfırdan geçtiğini biliyoruz. Yaz ikiyi, on altı eksi altmış dört artı b eşittir sıfır ise hocam bir kere şurası eksi kırk sekiz gelir. Eksi kırk sekize ne eklersem sıfır olur? kırk sekiz. Demek ki b'de kaçmış? kırk sekizmiş. Diyor ki bana b'den a'yı çıkar. kırk sekizden eksi otuz ikiyi çıkarırsam kırk sekiz eksi eksi otuz ikiden doğru cevap seksenin ta kendisi olur. Yani cevabımız E şıkkında verilmiştir diyebiliriz. Böylelikle on dördüncü testte bitirdik. İkinci sayfamızda bu şekilde yine dolu dolu. Bir sonraki videomuzda test on beşin çözümlerini yapmış olacağız. O videoda, o derste görüşürüz. Hoşça kalın.